Araba Muhabbeti'ne hoş geldiniz. Ben Deniz Aktan Nejat ve
Bahadır Bektaş. Merhaba arkadaşlar.
adını hatırladı.
<laughs>
Volkswagen'in çok beklenen, merakla beklenen yeni T-Roc modeliyle beraberiz.
Evet.
Ne diyorsun?
Ben beğendim. Yani çok böyle prestijli bir görüntüsü var bence.
Evet, yani olduğundan da daha pahalı hissettiriyor, daha lüks hissettiriyor.
Yani havalı havalı duruyor. Evet.
Dışarıdan Volkswagen'de çok da alışık olmadığımız genç ve modern çizgiler var.
Evet.
Gayet etkileyici.
İsmi enteresan. T-Roc ismi arkadaşlar nereden geliyor sen biliyor musun mesela?
Büyük ihtimalle abileri, büyük abileri Tiguan ve Touareg'den.
Touareg'den. Yani T harfini oradan alıyor.
Evet.
Ama rock kelimesi de İngilizce rock yani kaya kelimesinden alınmış. Yani kaya gibi bir otomobil mi denmek istenmiş yoksa bilemedim yani hani ama şey ama çok güçlü durmuyor mu?
Taş gibi sağlam maşallah.
Yani sağlam bir görüntüsü var.
Çok güçlü duruyor. Şuna bayıldım. Burada yeni çizgilerimiz var.
Evet.
Bir tane burada, bir tane burada. Burada ters dönmüş bir hokey sopası şeklinde krom çıtalarımız var.
Evet. Aslında şu çizgi diğer Volkswagen modelleriyle aynı.
Evet ama ekler gelmiş ve güzel şekilde onu kombin etmişler. Kromlara geri dönersek ters dönmüş hokey sopasıyla buradaki uyum da çok güzel.
Evet.
Jantlarımız 17 inç.
Hı hı. Daha büyük jant da alabiliyorsun.
Alınabiliyor. Özellikle R-Line'da çok güzel 18 inç harika bir jant var.
Hı hı.
Gayet de güzel. Bu arada aracı R-Line paket olarak da alabiliyorsun onu ekstra para ödeyerek.
He.
O da gövdedeki tampon altları gövde rengine dönüyor.
Hı hı.
Bazı eklemeler geliyor. Bu halde araç gayet güzel.
Güzel. Bir de burada şöyle bir detay var. Çift renk alabiliyorsunuz. Yani tavanı farklı renk alabiliyorsunuz.
Aa evet. Bu Volkswagen'de ilk defa bu modelle başlıyor.
Evet.
Burayı siyah, beyaz, flash kırmızı ve metalik kara meşe.
Kara meşe. Ortama uygun bir renk.
Yani metalik kara meşe arayacağız.
<laughs>
Değişik bir isim olmuş ama bildiğimiz parlak kahverengi bir tonda alabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kombine edebiliyorsunuz. Çok da güzel renkleri var bu arada.
Hı hı. Evet.
Ben aynaları çok beğendim. Çok şık aynalar.
Evet ve şey yani tavanla da çok uyumlu olmuş siyah renk.
Uyumlu olmuş. Bu piyano black etkisi güzel.
Hı hı.
Arka camlar %65 karartılmış ve standart olarak geliyor. Bu da hani sportif bir gönderme.
Hı hı.
Aracın içinde siyah olduğu zaman zaten cam filmi varmış gibi duruyor. O da gayet şık. Yine burada kromlarımız var, çıtalarımız var.
Evet. Bu arada C sütunu bayağı geniş ve yatık. Yani bir Volkswagen Golf'ten daha yatık bir C sütunu var aracın. Arka camı da yine daha yatık.
J şeklinde tasarlanmış ve gayet güzel.
Hı hı.
Hatları çok akıcı.
Evet.
Beklediğinize değmiştir diye düşünüyorum. Görüntü olarak gayet şık.
Evet.
Şimdi Bahadır ön tarafa geçiyor. Ben de onun yanına gidiyorum.
Nereye? <laughs>
Önde Volkswagen'in yeni tasarım çizgisi var arkadaşlar.
Evet, abisi Tiguan, Touareg, kankası Arteon.
Tiguan, Touareg, evet. Evet. Volkswagen yeni modellerinde krom kullanımını biraz arttırdı.
Bu da şık bir hava veriyor zaten.
Evet, yani bunda da bu otomobilde de yine farların altından uzanan bir krom çıta var. Yine üstte de ızgaranın üstünde bir krom çıta var.
Üstte de bir de bunu farların da üstünde bir kaş yapmışlar.
Evet.
Bir çerçeve almışlar, çok şık olmuş.
Hı hı. Onun dışında bu ön ızgara gayet büyük ve geniş.
Evet, yine 3 boyutlu dalgalar vesaire eklenmiş.
Hı hı.
O da gayet güzel gözüküyor.
Bir de şu kat izlerini ben beğendim. Yani kaputta böyle yine kaslı bir görüntü var.
Evet. Ama en güzel detayı atlıyorsun.
Evet, en güzel detay. Bunu konuştuk biraz evvel de.
Hemen göstereceğim, dur.
Evet. Şu bölümde arkadaşlar gündüz farları.
Yandı mı?
Evet, gündüz farı yandı.
Oho, süper.
Sinyal de ver.
Sinyal vereyim.
Evet.
Vereyim abi bir sinyal.
<laughs>
Dur dörtleri yakayım.
Ama aynı zamanda sinyal ve dörtlü flaşör olarak da kullanılabiliyor. Yani böyle bir imza gibi olmuş aslında bu tasarımda.
Çok şık olmuş çünkü ortaya bir ufak panjur koymuşlar.
Hı.
Yani aracın yüksekliğini nefis bir şekilde dağıtmışlar.
Evet, bu arada boyutlardan bir bahsetmek istiyorum ben.
Ben çok beğendim.
Bu araç arkadaşlar Volkswagen'in MQB platformunda, yani modüler kompakt modellerinde kullandığı modüler platformda üretilmiş.
Evet, kendini çok kanıtlamış. Gayet başarılı bir platform.
Evet. Volkswagen Golf'ten, yani kompakt hatchback.
Hatchback.
<laughs> Kompakt hatchback kardeşinden ne kadardı? 2,5 santim kadar daha kısa.
Daha kısa. Büyük abisi Tiguan'den de 25 santim daha kısa.
Daha kısa. 25 santim kısa.
Ama normal boyutuna göre.
Evet, bu arada daha geniş. Yani Golf'ten daha geniş. 2 santim daha geniş. Yüksek 12 santim.
Ayrıca yüksek.
12 santim daha yüksek.
12 santim bayağı yüksek. Zaten o hissediliyor içeride gayet.
Ya zaten daha iri duruyor. Aslında daha kısa ama Golf'ten daha iri bir otomobilmiş gibi duruyor.
Ama beklenene değmiş, biraz önce söylediğim gibi gayet resimlerde gözüktüğü gibi şık bir otomobil, yakışıklı bir otomobil.
Hı hı.
İyi satacaktır.
Evet.
İyi bir alternatif olacaktır. Bilmiyorum. Ben çok beğendim.
Yani fiyatına bağlı biraz.
Şu anda fiyatı 192 bin lira.
192 bin lira.
Highline olarak geliyor.
Hı hı.
İstersen bir de kaputun altına bakalım.
Evet, bir açalım.
Bugün de beni çalıştırıyorsun.
<laughs> Kaputu açalım haktan.
Yıkayayım mı abi? İç dış. Sen aç bari. Hep oldu.
Açar mısın?
Ne abdestli misin?
<laughs>
Açamayacağı açmış. Heh. Evet.
Nerede bulalım? Bunu denememiz gerekiyordu. Bunu daha evvel denememiz gerekiyordu. Heh, buyurun. Aa, şey yok.
Bir şey.
Amortisör yok.
Amortisör yok.
Evet.
Abim vereyim, bir çubuk vereyim. Görmüyorsun ya. Tebrik ediyorum. Açmayı başardın.
<laughs>
Plaket hazırlayacağım.
Motorumuz?
Motorumuz 1.5 yeni bir motor.
Hı hı.
Kendisi 150 PS gücünde.
250 Nm torku var.
Torka sahip. 7 ileri bir DSG şanzımanla geliyor.
Hı hı.
DSG şu anda gayet sorunsuz güzel bir şanzıman haline geldi. 8.4 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Bilgiler böyle. Yani motor
Bir de şöyle bir özellik var motorda. Silindir deaktivasyon özelliği var. Yani aktif silindir yönetimi ACT olarak geçiyor Volkswagen'de.
iki silindir kapatabiliyor.
Belli yüklerde, yani motor çok fazla yüke binmediği zaman iki silindir devre dışı kalıyor. Yani yakıt gönderilmiyor daha doğrusu iki silindire. Bu da tüketimi böyle 0.2-0.3 litre 100 kilometrede düşürüyor. Yani öyle bir...
3 saatte bunu mu anlatıyorsun?
He?
2 saattir anlatıyorsun bu mu? 0.2'ye mi geldi?
Ama yani sonuçta bunlar önemli artık emisyon düşürmek için.
O da doğru. Bir de frenlerde güç toplamaya yönelik bir sistem var.
Evet, enerji geri kazanım özelliği.
Fren yaptığınız... Ben konuşurken üstüme konuşup duruyorsun.
Buyurun. Güç toplama diyorsun.
Aa, ne meraklıymışım mekaniğe ya.
Güç toplama nedir? <laughs> Güç toplama nedir?
Of, anlat tamam al anlat ha.
<laughs>
Ha anlat topla ha.
Frenlerde geri kazanım özelliği var arkadaşlar. Bu kadar. <laughs>
Bu mu yani? <laughs> 2 saattir sözün üstü.
Fren anında.
Dur sen şimdi şey yapamazsın. 3 saat akşam oldu.
Evet. <laughs> Evet. Arkaya bakmadık.
Bakalım hadi. Arkana bakmayacaksın.
<laughs>
Eba. Nasıl?
Sence arkası nasıl?
Ben beğendim. Tek bir şey haricinde bu birçok parçamız var.
Hı hı.
Krom çıtalarımız ön tarafta dediğimiz ama arkada bir krom cılızlığı var. Sadece burada sahte egzoz çıkışlarında krom kullanılmış.
Evet. Yani ön taraf daha havalı duruyor. Böyle daha üst sınıf duruyor.
Evet. O krom da bildiğiniz gibi otomobilin daha zengin durmasını sağlıyor.
Evet.
Daha lüks göstermesini sağlıyor. Yani
Ya gerçi onu kimi de sevmiyor. Yani öyle bir durum var.
o da ayrı konu ama çoğu kişi piyano black kaplatıyor artık. Ama şuraya bir krom çıta olabilirmiş.
Hı hı.
Bu katısı çok güzel.
Evet.
Derli toplu bir arka var. Bir şey daha olabilirdi bence. Ön taraftaki gündüz ledlerimiz çok şıktı. Arka tarafta belki şuraya da onun benzeri bir stop, sinyal bir şey yapılabilirmiş.
Sinyaller, bir şeyler. Çok aşağıda olduğu için belki tercih etmediler.
Ama genel olarak güzel. Bayağı dolu ama göstereceğim. Hazır mısın?
Evet, bagaj arkadaşlar buyurun.
Bagaj. Biz hakkını verdik. 455 litrelik şahane bir bagaj var.
<laughs> Evet.
Koltuklarınızı yatırdığın zaman da 1290 litrelik gayet geniş bir yükleme alanı elde edebiliyorsun.
Yani otomobil aslında Golf'ten daha kısa ama bagajı bayağı büyük Golf'e göre.
Yani bu bagaj Türk ailesi için gayet yeterli bir bagaj.
Yeterli.
Hiç problem olmayacaktır. Hadi biraz daha gidemedik.
Benim yalnız bir şey diyeceğim. Benim dikkatimi çeken bir şey var.
Evet.
Bagaj kapağı biraz ağır. Yani nereden çekersen çekelim.
Sen güçsüz olduğun için olmasın mı?
<laughs> Yok gerçekten bak bir.
Bakayım. Evet.
Biraz ağır. Yani bir otomatik bagaj kapağı gerekiyor bu otomobile.
Evet. Opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Almanızı da tavsiye ediyoruz o zaman. Biraz ağır gerçekten.
Evet.
Evet.
Genel olarak fena değil.
Arkaya bakalım mı arka koltuğa? Şimdi niye öyle dedim biliyorsun?
Bakalım hadi gel.
Bir dakika. Otomobilin bagajı geniş ya. Aslında Golf'ten daha kısa ama bagajı daha geniş.
Evet.
Bu nereden çalmıştır? Arka koltuktan çalmış olabilir bence biraz. Yani çünkü bagajdaki hacmi uzunluğu büyütürsen arka tarafı bir bakalım bence.
Tamam, bunu evde ayrıca konuşuruz.
İçeride konuşalım. <laughs>
Bunu içeride görüşelim.
Yani bu bölüm benim beklediğimden biraz daha iyi çıktı. Yani benim boyuma göre. <laughs>
Ne bekliyordun, ne buldun?
Yani şimdi şöyle, bagaj bu kadar genişken hani arka koltuklardan çalmıştır diye düşündüm.
Ama iyi gözüküyorsun.
Yani benim için rahat.
Diz mesafen nasıl, baş mesafen?
Diz mesafem iyi, baş mesafem iyi. Bir de bu tavanın bu kısmı biraz oyuk tasarlanmış. Yani uzun boylar da rahat edebilir burada. Yani diz mesafesi konusunda demiyorum ama baş mesafesi konusunda rahat ederler. Burası biraz boş açıkçası. Sadece havalandırma ızgaraları var. Bir de 12 volt soketi var. Onun dışında bir USB girişi veya sıcaklık kontrolü bulunmuyor.
Sanki ortadaki şaft biraz büyük gibi.
Evet, o da biraz büyük maalesef. Yani burada 3 kişi biraz sıkışabilir. Öyle gözüküyor. Ama mesela 4 kişilik bir aile çok rahat edebilir bu otomobille. Yani öyle görünüyor.
Türk ailesi için yeterli olacaktır.
Yeter. Yani 4 kişiyse o Türk ailesi.
O da 4 kişi ise olur diyor.
<laughs> Olur.
<laughs> Geniş aileye olmaz diyorsun.
<laughs> Olmaz.
Yani normal. İstersen yavaş yavaş sürüşe geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi.
Sen kullan.
Olur. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet Bahadır. Yeni T-Roc'un kabinindeyiz. Anlat bakalım, nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Özellikle dijital göstergeyi çok beğendim.
Evet, çok şık.
Hı-hı. Onun boyutu kaçtı? 10.25 galiba.
10.25. Burası da 8 inç.
Evet. Onun dışında aslında bakınca yine klasik Volkswagen çizgileri var.
Evet.
Yani yeni nesil Volkswagen'lerin çizgilerine benziyor.
Yani Volkswagen bizi dışarıda biraz şaşırttı ama içeride yine bildiğimiz klasik alıştığımız Volkswagen var.
Evet. Yani direksiyon çok tanıdık. Klima kontrolleri çok tanıdık.
Evet, düğmelerden vitese her şey alıştığımız Volkswagen, bildiğimiz Volkswagen.
Hı-hı. Evet. Şuradaki kaplamayı çok beğendim renk olarak.
Evet, yurt dışında onun farklı renklerde de alabiliyorsun.
Hı.
Yani kırmızısı var, sarısı, turuncusu, bir sürü rengi var.
Bu rengin adı ne biliyor musun?
Caribou Grey.
Hı, güzelmiş.
Caribou Gris.
Hı.
Ya başka sor. Koltuktan ismi ne?
Gem.
Vay, <laughs> bildiğin yerden geldi.
<laughs>
10 puan. Hadi güzel. 3 farklı versiyonu var koltukların.
Hı
Deri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Turuncu enteresan bir koltuk var. Ya bu opsiyonları daha araç çok yeni olduğu için internet sitesinde var ama fiyatları ve opsiyon listeleri tam açıklanmamış.
hı.
Ama içerinin renkli olarak şu an için gözükmüyor. Aslında olsa da şık olurmuş. Çünkü araç biraz bu griyle biraz siyah kalmış.
Hı hı.
Krom fakirliği burada da biraz hissediliyor.
Evet ama burada yine parlak lake kaplamalarla şey olmuş yani şık bir ortam var.
Yok, güzel gözüküyor ama daha da o dışarıdaki premium algısı içeri taşınabilirmiş ama gayet güzel.
Hı hı. Evet. Bu koltukların çift renk olması hoşuma gitti.
Evet, güzel.
Yani kenarlarını beyaz yapmışlar.
Gene genç ve sportif ve modern.
Hı hı. Ön konsol biraz sana dönük. Yani biraz sürücü odaklı bir tasarım var.
Evet, çok hafif bir açı var, onu hissediyorsunuz.
Hı hı.
Güzel yani, ben şu an sürücü koltuğunda gayet şık gözüküyor. Renkleri çok güzel seçmişler.
Hı hı.
Kalite çok iyi.
Evet.
TFT ekranların kalitesi gerçekten çok iyi.
Bir de evet, çok iyi.
Dokunmatik de çok iyi.
Bir de benim dikkatimi çeken bir şey var.
Böldüm ama.
Benim en sevdiğim şey.
Hı.
Ekran dokunmatik ama ses kumandası analog, yani manuel daha doğrusu.
Evet. Aynen. Hatta klima ve radyo bile öyle. Bayılıyorum o işe. Dijitali biliyorsun ikimiz de sevmiyoruz.
Şöyle bakınca orta konsola çok fazla kumanda yok. Yani klima kontrolleri var.
Evet.
Burada otomatik start stop'un açıp kapama düğmesi var.
Açma kapaması var.
Park sensörü var.
Park sensörünü iptal var.
Dörtlü flaşör var. Yani bir şey yok aslında ama bu galiba biraz da aracın donanımsız olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yani opsiyonları çok aracın. Öyle biliyorum.
Öyle. Şöyle aslında birçok güvenlik ekipmanı opsiyonel.
Hmm.
İşte şerit takip, adaptif, kör nokta uyarı sistemi gibi birçok güvenlik ekipmanı opsiyon listesinde var. Dilerseniz alabiliyorsunuz.
Herhalde bu aracın fiyatını biraz uygun tutmak için yapılmış bir.
Tabii günümüzde malum otomobil fiyatları çok yükseldi.
Hı hı.
Biraz güvenlik ekipmanlarını alıcıya bırakarak hani fiyat ayarlamasını oraya bırakmışlar.
Hı hı.
Çok mantıksız değil.
Evet. Ya benim burada hani olumsuz olarak dikkatimi çeken tek şey burada çok sert plastikler kullanmışlar. Yani kaya gibi.
Evet, yani direkt dikkat çekiyor açıkçası. Dur sesini vereyim.
<laughs> Ara.
Kim o diyeceğim yani o derece.
Evet yani ve yani kapı içlerinde de çok sert plastikler var.
Evet. Bir de mesela kapılar da yine inanılmaz renksiz kalmış.
Hı hı.
Yani çok sert plastikler var.
Koyu renk bütün döşemeler.
Koyu renk. Yani biraz renklendirme ihtiyacı var gibi duruyor.
Bu arada araç eşya gözü konusunda bayağı başarılı bence. Yani şurada bir göz var. İki tane bardaklık var. Burada küçük bir bozuk para koyabileceğiniz bölüm yapmışlar. lar.
Burada telefon koymak için derince bir göz var. İki tane de USB girişi koymuşlar.
Hı hı. USB girişi var.
O da güzel.
Kapı içleri çok geniş. Yani burada şişe koyabileceğiniz bir bölüm.
Evet.
Ayrıca yine başka eşyaları da sığdırabileceğiniz bir bölüm var. Klima kontrolünün altında bir bölüm var. Cep telefonunuzu koyabileceğiniz.
Yol tutuşu gayet iyi.
Evet, şeyle çok bağlantılı oldu bu.
<laughs> Ama yolun güzelliğine baksana yani şu anda.
<laughs> Eşya gözüyle çok bağlantılı oldu. <laughs>
Gördüğün gibi salınımları da çok iyi. Yani biraz yumuşak ama virajda onu hiç de öyle hissettirmiyor gayet gördüğün gibi.
Biraz yumuşak araba bu arada. Hı hı. Ya, direksiyonu bana çok yumuşak geldi mesela.
Direksiyon biraz yumuşak ama bu artık şehir içi otomobilleri ya bunlar, crossover'ları.
Evet. Hı hı.
Hani genelde alıcı kitlesi de sadece şehirde kullanıyor araçları. O nedenle de bir yumuşak direksiyonlar tercih ediliyor.
Evet. Hı hı.
Kolay kullanım özelliği diyebiliriz aslında.
Ama yönlendirmesi çok iyi. Bir de otomobilin gövde tepkileri de bayağı dinamik yani.
Evet, onda problem yok. Gördüğünüz gibi.
Yani yüksek olmasına rağmen araç dinamik hissettiriyor.
Evet, hem yumuşak hem de gayet yol tutuşu Tepkileri gayet başarılı. Yakıt tüketimi de ortalamada 5.6 olarak fabrika açıklamış.
Evet. Evet. Ben buraya gelirken 6 litre seviyelerinde bir ortalamayla geldim. Yani yakın sayılır fabrika tüketimine.
Evet, sonra birazcık kullandık, biraz trafiğe girdik. 7-7,5 litrelere kadar hani yoğun kullanımda ulaştık.
Hı hı. Evet.
Ama sınıfına göre, verdiği güce göre de sonuçta 150 PS de ciddi bir güç.
Hı hı.
Gayet kabul edilebilir bir değer. Vallahi ben açıkçası sürüşünü gayet beğendim. Yani çok direkt tepkiler veriyor.
Hı hı.
Yumuşak olmasına rağmen sessiz gayet.
Sessiz bu arada otomobil. Motor sesi hiç yok gibi neredeyse.
Yani amortisörü çok iyi ayarlamışlar. Yani çalışma aralığı çok başarılı.
Hı hı.
Gayet konforlu.
Hı hı.
Ki bayağı bir engebeli yollara da girdik. Hiçbir sıkıntı çıkartmaz.
Evet.
Gayet keyifli kullanılacaktır.
DSG şanzımanla ilgili genelde hani sarsıntılı çalıştığıyla ilgili şikayetler eskiden de işte bunda yok.
O eskidendi ya.
Yani gayet güzel, yumuşak geçişler.
Yok. Bu arada 7 ileri bir DSG var. Yani çift kavramalı bir debriyaj sistemi var.
Hı hı.
O da gayet sorunsuz. Hani otomobilin tüm ihtiyaçlarını karşılıyor.
Evet. Kulakçık yok. Yani viteste genelde olur çünkü.
Kulakçık olmaması yani spor kullanımı çok sevmiyorsan zaten büyük bir ihtiyaç da değil.
Evet.
Okumuş çocuk.
Şeyden, sunroof'tan bahsedelim biraz.
Evet, şu anda güneşte gelirken aklına o geldi değil mi?
Yani evet, şöyle bakınca yukarıda onu fark ettim. <laughs>
Sınıfın en büyük cam sunroofu.
En büyük cam sunroof'u.
Ve çok başarılı.
Çok ferahlık katıyor içeriye.
Evet. Zaten otomobil genel olarak da çok ferah değil mi?
Hı hı. Evet, yani ön taraf çok ferah. Görüş açıları da güzel.
Evet. Yani tam bir şehir içi otomobil olmuş.
Evet.
Kalabalık olmayan aileler için gayet tüm ihtiyaçları karşılayacak.
Hı hı. Bir diğer eleştirim aslında konsolla ilgili dedik ya, sert plastik kullanılmış.
Evet.
Biraz da parlıyor. Yani güneş vurduğu zaman.
Çok yoğun güneşte ön cama yansıma yapabiliyor.
Evet.
Evet, o biraz sıkıntı.
Hı hı. Ama bunun dışında bence otomobilin kullanımı rahat. İçi rahat. Biraz hani donanım eksik gibi gözüküyor.
Yok, girmedim. Hala pakette dahi hani ekleyebileceğiniz donanımlar, opsiyon listesinde hala eksik kalan şeyler var aslında.
Hı hı. Güvenlik donanımları opsiyonel mesela. Öyle biliyorum. Yani adaptif cruise kontrol bu araçta yok.
Yok. Çarpışma önleyici opsiyonel.
Evet.
Kör nokta uyarı, evet, otomatik park.
Otomatik park. Bunların hepsi opsiyonel.
Hatta geri görüş kamerası dahil yok.
Evet. Ya park sensörleri var arkadaşlar araçta.
Yani onu da söyleyeyim. Yani yeterli oluyor ama tabii kamera yok.
Ama kamera konmamış. Hı hı.
Motor canlı.
Canlı bir motor, evet. Yani 0-100'ü 8.4 saniye.
Gayet. 4 saniye. 205 kilometre kadar hızlanabiliyor.
Evet. Yani yeterli bir motor diyebiliriz.
Gayet yeterli.
Hani çok hızlı değil, yavaş da değil. Tatminkar bir performansı var.
Yani açıkçası zaten Volkswagen her şeyin böyle biraz ortasında duruyor ya.
Evet.
Tasarımda çok tasarıma kaçmıyor, aza gitmiyor, çok değişikliğe açık bir firma değil.
Hı hı.
O bakımdan ben biraz şaşırdım. Açıkçası Arteon'dan sonra benim en favori Volkswagen'im bu.
Tasarım olarak diyorsun değil mi?
Tasarım olarak farklılar, şıklar ama içeride hala Volkswagen bildiğimiz Volkswagen.
Evet. Hı hı. Evet.
Açıkçası içine bakın. İçi sizin için yeterliyse ki gelecektir. Hani bakmayın biz vuruyoruz, ediyoruz. Hani plastik kalitesine biraz takılıyoruz.
Hı hı.
Görev icabı. Ama içine bakın. Beğendiyseniz hiçbir sorun yok. Aracın dışı zaten çok güzel.
Evet.
Hani içi de sizin için kafi ise.
Bir de bagajı geniş. Ben onu da hani aile kullanımı için uygun bir.
Evet evet. Yani bence Golf alacaksanız bir de buna bakın derim açıkçası.
Evet.
Hani çok iyi bir alternatif.
Yani güzel bir alternatif aslında bu Golf'e.
Yani şehir içi kullanıyorsanız, iki çocuk varsa ya da işte hafta sonları bir yerlere gitmeye geziyorsanız, biz iyi gezen bir milletiz biliyorsunuz.
Hı hı.
Hani ekstra bagaj hacmi artı ekstra ferah iç hacim hiç fena bir seçenek değil, alternatif değil.
Evet. Aracın biraz yüksek olması da alternatif rotalara da gitme imkanı tanıyor aslında.
Evet. Allah kedi.
Tamam, kedi. Evet Haktan, havayı yine kararttık.
Evet Bahadır'cığım, hava kararıyor. Nefis bir gündü. Gayet Truck'la güzel bir Mart ortasında yaz günü geçirdik. Evet, ikinci videomuzu artık son verelim.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Şu alttaki butonlara bir abonelik ya. <laughs> 18'de kaldık, ayıp arkadaşlar ya. Hay tanıdı anne sen bari lütfen.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.